Mustafa bizden önce ineklerin yanına gelmiş bugün. I can see to be. Efendim oğlum.
Sıkıntırım bak.
Şuraya yanına geç bir ineğin. İneğin yanına geç bir. Scooter'ınla mı geçeceksin? Hadi fotoğrafını çekeceğim.
Sopa arayayım.
<laughs> Şurada yanına fotoğraf çekeyim seni bir. Sopa mı getirdin sen? Ha vurma canım.
Vuracak gibi duruyor.
Vuracak, korktu ondan. Geri sopayı göster. Fırçayla şey yapıver, ittiriver. Korkuttun da ne? Korkuttun da ne? Fırçayla şu yemleri ittir hadi. Fırçayla ittir. Oo. Bunlara. Bunlar buradan önce buradan. Önce baştan başlanır. Böyle ittir. Böyle bak buradan böyle ittireceğim bak. Böyle böyle ittireceğim. Hı. Aynen öyle. İttir bakalım ha. Ne yaparım sana ya? Bak yemeye başladılar, gördün mü? Sen ittirince iyi olur. İttiriyoruz mu?
Taşırmışlar baba.
Ha, taşırmışlar mı? Evet oğlum taşırmışlar. Ok.
Taşırıyorlar şöyle.
Ya bunlar taşırmış ya.
Bak bu çok taşır.
Bak. Evet taşırmış. Çok mu taşırmış bu? Gel inek. Gel. Gel. Bir daha yap.
He?
Bir daha yap.
Öyle koşma.
Oo. Kaçtı lan. Ötekileri yap hadi. Allah Allah Allah, ne yapıyorsun lan öyle? Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Sen ne yapıyorsun ya öyle? Hı hı. Ola hadi düştük la. <laughs> Mustafa düştük. Mustafa.
Bak bu tam sinirli.
Hangi sinirli? Bu mu?
He.
Aa, bu mu?
Bu kursak. Kursak bak. Sopa.
Ne yapıyor onlar? Kavga ediyorlar ya.
Sopa şimdi. Gel. Seni alıp gelirim. Sopa çık.
Ah.
Sopa.
Bunlar kavga ediyormuş oğlum.
Bak.
Kavga etmeyin lan. Şşt. Hı. Bu da delilendi.
Bak.
Bitti mi?
Baba.
Efendim.
Bak. Ben nereye gidebilirim bu işlerle?
Nereye gidebilirsin?
Bak.
Heh.
Sopa vereyim. Önce sopa gerek.
Ha, al sopan hadi.
Sopa gerekir bana.
Sopa gerekir sana tabii.
Sopa gerekiyor benim.
Sana sopa mı gerekiyor?
Arabalarımı da almışım.
Neylere?
Arabalara.
Ha.
Yarış iki.
Oğlum sana uzun çorap giymediler. Çorap yok mu ayağında senin?
Var.
E kısa mı çoraplar? Üşürsün sana. Niye böyle çorap giydin? Bir tane mi çorap var ayağında? E bak çorabın kısa.
Kısa giydirdi annem biliyor musun?
He.
Nerede ki sopa?
Bir eşofman daha var mı altında?
Var.
Tamam.
Var baba. Bak bir yere gittim ben.
Nereye gideceksin?
Bak.
Heh.
Sıkı durun bak bir gidiyor.
Tamam.
Baba.
Heh.
Bak ben nasıl gidiyorum.
Nasıl gidiyorsun sen?
Böyle.
Dur bir saniye.
Bak bir yere git.
Bak biz böyle gidiyoruz.
Gitmem lazım. Baba.
Sen çok hızlı gidiyorsun ya. Oğlum dur, düştün ya, dur.
Bak nereye gidiyorum ben? Buraya gidiyorum.
Demire vura vura git bakalım, peşinden gelecek.
Bak ne yaptı o?
Ne yaptı?
Kim ısırdı baba?
<laughs> Danalar ısırmıştır ya.
Aa, yeri kaka yapmış. Bu.
<laughs> Korktu senden. Elini içeri sokma. İnekler mö diyor değil mi? Sen sopayı vurunca ne yapıyorlar?
Dövüşü.
He?
Dövüşü.
Dövüş mü yapıyorlar? Ha. Ayağın içi batar oğlum. Hı hı.